Derhal susturarak kızgın bir ifadeyle şöyle buyurdular. Sizden öncekiler işte böyle helak oldular. Allah'ın kitabının bir kısmını diğeriyle mukayese ediyor, çelişki arıyorlardı. Oysa Allah'ın kitabı bir kısmı diğerini doğrulamak üzere indi. Kur'an'ın bazı ayetlerini ileri sürerek diğerlerini yalanlamayın. Onun mahiyetini bildiğiniz ayetler üzerinde konuşun. Bilmediklerinizi ise onu bilenlere bırakın. Kıymetli kardeşlerim, evet günümüzde maalesef bu yapılmaktadır. Yani bazı ayetler, kişiler daha doğrusu kendi tezlerini güçlendirmek için ya da savunmak için bazı ayetleri alıp ya da bazı hadisleri alıp onları delil göstermek suretiyle konuşmalar yapmaktadırlar, fikirler beyan etmektedirler. Kur'an bir bütün içerisinde incelenir ve bunu da yapabilmek için de bazı ilimlere vakıf olmak lazım. Herkes kafasına estiği gibi konuşamaz kıymetli kardeşlerim. Ayet ve hadisleri anlama çabası Müslümanlarca var olma ve Müslüman kimliği oluşturma noktasında çok önemli bir faaliyettir. Kur'an'ı anlamak ve yorumlamak, fert ve toplumun hayatını etkilemesi ve yönlendirmesi bakımından çok hassas bir konudur kıymetli kardeşlerim. Kur'an'ı bütün olarak değerlendirilmesi, ayetler arasındaki anlam bütünlüğünün fark edilmesi bir uzmanlık işidir. Dolayısıyla Kur'an'ı açıklamak için yeterli ilmi birikime, zihni melekeye ve Allah'a karşı sorumluluğun bilincinde ahlaki bir duruşa sahip olmak zaruridir. İslam'ın en temel iki kaynağı olan Kur'an ve hadislerin uygun bir yöntem kullanılmadan yorumlanması dinin yanlış anlaşılmasına yol açacaktır kıymetli kardeşlerim. Onun için diyoruz öyle herkes kafasına göre din hakkında konuşamaz kıymetli kardeşlerim. Konuşulmaması lazım. Bir altyapıya sahip olmak gerekiyor kıymetli kardeşlerim.